Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün e, sizlerle yine iki kelimeyi öğreneceğiz inşallah. İlk kelimemiz <clears throat> otuz dokuzuncu kelimemiz nezele fiili. Bu kelime Kur'an-ı Kerim'de iki yüz doksan dokuz kere geçmiş bütün türevleriyle birlikte. Bu da bütün Kur'an'daki kelimelerin e, binde dördünü oluşturuyor. Bu kelimenin Türkçe'de kullandığımız çok şekli var. İnzal, menzil, menzile, nazil, nezle, nevazil, nüzül, tenezzül, tenzil ve tenzilat. Şimdi bu kelimenin Kur'an'da geçiş şekillerine bakalım. Şu e, ekranı azıcık düzelteyim, şöyle göstereyim. Evet, en çok geçtiği şekil enzele şeklinde yüz seksen üç kere geçmiş, indirdi demektir bu. Ee, bakın burada başında bir hemze gelmiş. Ee, bunu da siyah olarak gösterdik, köke ilave olarak. İkinci geçiş şekli nezzele. Ee, nezzele de indirdi demek. Bu ikisi arasında yani e, nüans farkı var. İkisi de indirdi demek. Türkçe'ye bunu başka türlü çeviremiyoruz. Ee, üçüncü şekil tenzil şeklinde. Tenzil de Türkçe'de aynen e, kullandığımız gibi indirim, e, indirilme demektir. E, bakın burada e, kelimenin başına bir T harfi gelmiş. Sonuna da bir, e, son iki harfi arasına da bir Y harfi gelmiştir. Bu mastar şeklidir. Nüzül kelimesi var. Nüzül kelimesi de menzil, yani e, menzil, e, aynı zamanda biz Türkçe'de menzili, yani Arapçada da ev manasında da kullanıyoruz. Misafir ağırlama yeri demek. E, bir başka şekli tenezzele. Bu fiildir. Bunun da başına bir T harfi gelmiş, bir de Z'ye şedde gelmiştir. E, bu da indi demektir. Nezele şekli var, sülasi şekli. Bu da indi demektir. Bunların ikisinin arasında tabii gene bir nüans farkı var. Türkçe'de her ne kadar indi diye çevirsek de bunu yani ileri seviyede Arapça derslerinde inceliyoruz ya da işte özel e, lügatlarda belki bulabilirsiniz. Menz, münzil kelimesi var. Münzil, münzil makam demektir ve aynı zamanda birinin konduğu yer demektir. Ee, başına bir tane ötüreli mim harfi gelmiştir.
Menzil var. Bu da yine bir mim harfi var. Bu seferki mim harfi üstünlü bakın. Menzil ve yörünge manalarında. Münzel var. Münzel, e, yani bu mün, münzel e, ismi mef'ul dediğimiz kalıptan indirme ve indiriliş manasındadır. E, münezzel var. Münezzel. Bu da indirilen demektir. Yine bakın başına bir ötreli mim harfi gelmiştir. Bir de nezletün var. Nezletün bir iniş, bir defa inmek demektir. Bu da bir mastardır. Bunlar da Kur'an'da zaten birer kere geçmiştir. Yani biz bu bunlarda benim anlatmak istediğim şey bu nezele kökünün manasını bilirsek ve biz Kur'an'da geçen isimlerde veya fiillerde bu kökü görmeyi öğrenebilirsek, hani bunun inmekle, indirilmekle alakalı bir kelime olduğunu en azından anlayabiliriz diye düşünüyorum bu seviyedeki arkadaşlar için. Evet, devam ediyoruz. Bugünkü ikinci kelimemize geçiyoruz. Bugünkü ikinci kelimemiz kırkıncı kelime Haza kelimesi. Bu da üç yüz on sekiz kere geçmiş. Yine Kur'an'ın aşağı yukarı Kur'an'da geçen kelimelerin binde dördünü oluşturuyor. Bu kelimenin Türkçe anlamı e, işaret ismidir bu. Bu manasında. E, Türkçe'de de biz bunu hani bir e, efendi, terbiyeli birini ifade etmek için haza efendi şeklinde kullanıyoruz. Şimdi bu iki kelimenin bir arada geçtiği bir ayet-i kerimemiz var. Haşir suresi yirmi birinci ayet-i kerime. Onu okuyoruz. E, lev ile başlıyor. Lev eğer demektir. E, bunu biz daha öğrenmedik ama çok geçen kelimeler grubunda var. Enzelna, enzelna indirdik demektir. Bakın burada e, enzele en çok geçen şekliydi bu fiilin. Enzele, enzelna biz indirdik. Hâze bu, el Kur'ane Kur'an'ı. Ee, eğer e, biz bu Kur'an'ı indirseydik demektir. Bakın lev ile birlikte. Lev eğer enzelna indirdik. Hazel Kur'an'ı, Kur'an'ı bu Kur'an'ı ala cebelin, ala üzerine, cebel, cebeli geçiyor hep e, hatırlarsınız söyledim birkaç kere. E, Cebeli Tarık Boğazı'ndan hatırlayabiliriz.
E, Cebeli Nur var. Hani vahyin ilk indiği, inmeye başladığı dağ ismi. Hira Dağı, Nur Dağı, Cebeli Nur diyoruz. Bir de cibilliyet var. Cibilliyet de nesil demek. Hani dağların kök salmasından onu da hatırlayabilirsiniz. Evet, eğer biz bu Kur'an'ı dağın üzerine indirseydik. Le ra'eytehu, le burada bakın pekiştirme harfi e, diyebiliriz. Ra'eytehu, ra'a fiilini görmüştük. Gördü demekti. Ra, le ra'eytehu, muhakkak ki onu görürdün. Ra'eyte gördün sen, hu onu. Haşian, haşian huşu içinde. Türkçemizde aynen bu kelimeyi de kullanıyoruz. Huşu içinde. Mütesaddian, mütesaddian bu kelime Türkçe'de yok. Sadaa. E, mütesaddian e, parçalanmış. Min haşyetillah, min dendan, burada sebebiyle manasına gelmiş. Bu kelimeyi öğrenmiştik. Haşyetillah, Allah'ın haşyetinden. Bakın burada haşyet kelimesiyle haşian geldi. Bunların ikisi de e, korku diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Ama tabii ki bunların arasında farklı, yani bunlar farklı korkular. Ama biz haşyeti de huşuyu da Türkçemizde kullanıyoruz. Haşian, huşu, haşyeti de Türkçe'de aynen haşyet. Haşyet e, aslında Allah'a karşı duyulan bir korku. E, başkasına karşı duyulmaz yani. Sadece Allah için kullanılıyor bu korku. E, Kur'an'da. Ve, ti, ve tilke ve bu el emsalu. Ha, buraya kadar bir tercüme edelim. Eğer biz bu Kur'an'ı dağın üzerine indirseydik Allah korkusundan e, paramparça olduğunu, e, başını eğdiğini görürdün. Bu e, haşian, huşuyu başını eğerek olarak meal vermişler. Haşyeti de korku olarak vermişler. Evet. Ve tilkel emsalu, tilke yine bu işaret ismidir. Emsalu misaller, hani misal, masal, emsal konuşmuştuk. Türkçemizde kullanıyoruz diye. Nadribuha, bu kelimeyi de tanıyacaksınız. Başındaki nunu görmezsek, sonundaki ha'yı görmezsek zamiri darabe, hani darabe vurmak, darp etmek, e, darphane ve darb-ı mesel getirmek diye konuşmuştuk. Bakın burada misal başa geçmiş, e, darp da sona gelmiş. E, bu misalleri veriyoruz. Ve tilkel emsalü nadribuha. İşte bu misalleri veriyoruz. Linnasi, linnasi insanlara.
Leallehum umulur ki onlar yetefekkerun, yetefekkerun. Bu da bakın sondaki vavnunu kaldırırsak bu fiili kolay tanıyacaksınız. Y ve T'yi kaldırırsak fikir kelimesini Türkçemizde aynen kullanıyoruz. Evet, e, bu misalleri veriyoruz. İnsan, bu insanlara bu misalleri veriyoruz ki e, tefekkür etsinler, üzerinde uzun uzun düşünsünler. Toplu manayı da okuyayım. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette sen onu Allah korkusundan başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte misaller. Biz onları insanlara düşünsünler diye veriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu şimdiye kadar öğrendiğimiz kırk kelimenin Kur'an'da geçiş yüzdesini görüyoruz. Yüzde kırk üçe ulaştık. Şimdi bizim yarın yapacağımız, öğreneceğimiz yedi kelime kaldı. Bu yedi kelimenin beşi Türkçemizde de aynen kullandığımız Allah, Rab, arz, ayet gibi kelimeler. Bunlar zaten bir değişikliğe uğramadığı için bunları tanımakta hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Yarın onların hepsini vereceğiz. Yarın Ramazan'ın yirmi yedisi. Sonraki iki günde sizlerle Tebareke suresi üzerinde bütün bu bulduğumuz kelimeleri bulma çalışması yapacağız. İnşallah yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.